You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you're better for me. I can't give it, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger than that. Been to the dark side, I don't know.
Herkese merhabalar. Her Şey Sıfırdan Elit Warrior Zero bölüm altıya hepiniz hoş geldiniz. Bölüm altı ile bizi ilk defa izleyecek olan dostlarımdan ricam kanala abone olmaları, videoları sonuna kadar izlemeleri, istedikleri takdirde beğeni veya yorum bırakmaları olacaktır. altıncı bölüme yetmiş üç level olarak giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hali hazırda yetmiş üç level demişken buradan Şırnaklı dostlarımıza da selam olsun. E M C Krallık alanındayız. Şöyle bir hayallerimizde olan krallığın kokusunu yakından almak istedim dostlar. Kim bilir belki bölüm doksanda krallığa aday oluruz. Evet, biraz komik duruyor. Bence de komik. Ama şu an için serimize eklediğimiz küçük hedeflerden birisi olabilir. Neden olmasın? Çünkü güzel bir şekilde başladık. Bölüm doksana kadar da gayet güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. O sebeple küçük hedeflerimizden birisi bu olabilir. YouTube üzerinde özellikle yorumlar kısmında gösterdiğiniz ilgi ve verdiğiniz destekten, hatta sunduğunuz önerilerden dolayı hepinize tek tek teşekkür ederim. Çünkü bu öneriler serimizin daha da güzel olmasını sağlayan öneriler. Bütün yorumları ciddiye, dikkate alıyorum. Titiz davranmaya çalışıyorum. Özellikle cevaplama ve serimize nasıl entegre etme konusunda inanın çaba harcıyorum ben de arkadaşlar. Son zamanlarda kafamda olan düşünce serimizin süresiyle alakalı düşünceydi. En son bölümde de arkadaşımız da yorum yapmış, işte kırk beş dakika civarlarında olsa nasıl olur gibisine. Mantıklı mı? Mantıklı. Bir iki bölüm içerisinde de süremizi arttırmaya çalışacağım. Sizi sıkmadan tabii ki. Çünkü ideal olan yirmi beş otuz beş dakika arasıdır diye düşünüyorum. Sıfırdan serilerinde özellikle. Sizi sıkmadan kırk beş dakika civarında paylaşım yapmayı ve bu paylaşımı da sadece tek seferlik değil stabil tutmaya çalışarak ilerlemeyi düşünüyorum. Umarım bunu gerçekleştirebilirim. Çünkü şöyle söyleyeyim. Misal B D V'ye girdik. B D V'ye oynadığımız süre yaklaşık on dakika ama paylaşım yaptığımız süre bir dakika. O yüzden biraz daha fazla yoğunlaşmam lazım ki video süreleri de daha fazla olsun. Bu konuda çalışmalarımı gerçekleştireceğim. Birkaç bölüm sonra da bu düşüncemizi fiile dökmüş oluruz diye düşünüyorum. Ben şahsen böyle bir sıfırdan serisi yaptım ve sizlere ulaşabildiğim için gerçekten ama gerçekten çok mutluyum. Mutluluğumuzun daim olması için ne yapıyoruz arkadaşlar? Yavaştan Her Şey Sıfırdan Elit Warrior Zero bölüm altıya geçiş yapıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Yarım kalan hikayemizi tamamlamak için arkadaşlar Sais'ten elli artı bir görevini tekrar alıyoruz. Devam ediyoruz görevlerimize. İlk görevimiz Vepar arkadaşlar. elli artı bir şeklinde keseceğiz Vepar'ları. Vepar'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Geçen günlerde YouTube platformunda bir dostumuz Zero serverında olması lazım. Vepar farmı atmış. on iki saatte de on beş gibi çok iyi sayıda bus almış arkadaşlar. Hatta o videoyu izledikten sonra sanırım Vepar slotları doluydu. Fakat biz görevi yaparken slot boştu. Biz de görevimizi yaptık. İlerleyen bölümlerde bir iki saat takılabiliriz belki Vepar slotunda. Vepar'la ilgili video çeken dostumuzun da eline sağlık. Gayet güzel bir video olmuş.
Daha sonrasında Monster Stone alanındayız arkadaşlar. En sondaki Forneus ile V S'mizi atıyoruz ve Forneus'u da tokatlıyoruz. Tekrardan C Z'ye geçiyoruz arkadaşlar. Geçen bölümdeki elli artı bir görevlerinin mantığını anlatmıştım size. Şimdi de taş görevi verecek. Yine Estant'a gidiyoruz. Buz kısmında arkadaşlar. Tabi buralar dolu olduğu için umarım bizim mobumuza dalmazlar. Son vuruş alamazsanız arkadaşlar görevi saymıyor. Evet arkadaşlarımız çatır çutur kesiyor. Umarım bizde kalır dedik ve bizde kaldı. Kalmasaydı beni çok büyük incitirdi. <laughs> Onu da baştan söyleyeyim. F T'ye tıkladık arkadaşlar. Bir yaklaşık on saniye içerisinde F T'ye giriş yapabilirsek bizim için çok güzel olacak. Serimizin nakit akışını sağlayan etkinlikler. Maalesef ki F T'ye giremedik. Tekrardan sayısına devam ediyoruz. Kayım ve Astrot keseceğiz. Astrot'tan bir tane, Kayım'dan da elli tane keseceğiz. Tabi bu elli artı bir görevleri ilerledikçe arkadaşlar mobların defansları ve demeçleri yükseldiği için daha çok zorlanıyoruz. H P M P'le de kesmeyi denedim fakat çok seri kesemediğim için bunu da kesmek istedim. Hemen altı yüz adet pot depoluyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim abi, kırk K N P kasmışlar, helal olsun ya. Hayaller hayatlar olduk yani gerçekten şu an. kırk K N P kolay değil. İç geçirerek ne yapıyoruz abi? Görevlerimize devam ediyoruz. Botis'i de kestik. Hemen aldık. İçinden düşen materyali teslim ettik. sekiz nokta yetmiş beş M'imizi aldık. Şimdi marbaş keseceğiz. Abi de şunu söyleyeyim. Bizim Knight'ta çılgın deli kitle, kafası kırık kitle diyeyim yani biraz daha argo kullanayım. Kafası kırık kitle çoktur abi. Ben denk gelmedim ama bu piste diye mobu görüyorsunuz şu an. Evil Wizard'lara giderken. Abi bu mobda ben farm atmak istiyorum ya. Bilmiyorum atan var mı? Görmedim, rastlamadım. Çarımız biraz yüksek level olsun. Ben burada abi bir tüp geniye bitireceğim abi. Bunu paylaşacağım. Tabii taş görevine giderken yolda karşılaştık o mobla. Aklıma böyle bir şey geldi. Ben o farmı yapacağım abi. Yani Red Dragon farmı gibi düşünün. Tabii onu nerflediler ama bakalım bunda neler olacak. Ben ilerleyen bölümlerde onu çekmeyi, paylaşmayı düşünüyorum. Onu baştan söyleyeyim.
Evet, Marbaş'ı da kestik. Görevimizi verdik. Şu an yeni görev alamıyoruz. Neden? yetmiş üç level yüzde otuz üçüz arkadaşlar. Geçen bölümde de bahsettiğim gibi Sayıs belli levellerde görevleri veriyor. O sebeple görevimizi yapamadık. Şöyle bir bankamı da size göstereyim. Bir tane yeşil kutumuz var. Bir tane Weapon Breaker'ımız var. İki tane de busumuz var. Yine geçen bölümde söylediğim gibi arkadaşlar Field Boss Farm'ı yapıyorum. Boş zamanlarımda bir saat, bir buçuk saat arasında, hatta iki saat diyelim, onu genelleyelim, düzleyelim. Bir iki saat arasında ezik takılar atıyor. Onların da tanesini yüz K, iki yüz K, üç yüz K neye okutabilirsek o kadardan satıyoruz. Serimize küçük de olsa destek sağladığı için bu farmı yapıyorum. Tabi farmı şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle Eslant Gate'ye ışınlanıyorum. Hemen karşıda Garukonga var. Garukonga'yı kestikten sonra sağ tarafa doğru gidiyorum. Orada Trentöz ve Kamikolla var. üç tanesini kesiyorum. Sonra town atıp Aska'ya geçiyorum. Aska'da da baronların olduğu yerde iki tane Kalmikola var. Bir tane Trentöz var. Bir tane Garugonka var. Onu kesiyorum. Daha sonra Kaluga'ya geçiyorum. Şu an gördüğünüz gibi. Kaluga'da ise hemen Gate'nin ilerisinde Trentöz var. Sonra Alkedrada var. Onu kesiyorum. Daha sonra tekrar Trentöz geliyor. Trentöz'ü de kesiyoruz. Bundan sonra tabi burada sürekli ışınlanmak için para harcıyorum ama içerisinden en azından bir takı çıksa ışınlanma param halloluyor arkadaşlar. Uruk Tron slotunun hemen yanında Manticore slotunun girişinde Uruk Tron var. Urukların boss'unu kesip oradan ilerleyip tekrar Uruk bile slotun karşısında Trentöz var. Onu kesiyoruz. Daha sonra Uruk-hai slotunda Uruk Tron var arkadaşlar. İki tane. Onları da kesiyoruz. Hemen bu slotun karşısında yine Alkedrada var. Onu da kesip tekrardan en baştan başlıyorum. Pazar kurduk. Weapon Breaker'ımızı, yeşil kutumuzu, old takımızı koyduk. İki tane de busumuz vardı. İki tane busumuz satılmış arkadaşlar. Zaten pazarı kurduğumda busların hemen satılacağını biliyordum. Diğerler için bekleyecektik. Bekledik fakat sadece buslar satılmış. Şu an kasamız on altı M arkadaşlar. F T'ye tıkladık. Ve F T'ye giriş yaptık. Çok güzel. Ölmezsek yeşil kutu kasamıza eklenecek. Partimiz üç kişi kaldı. Fakat yeşil kutumuzu aldık. Hemen hanemize bir yeşil kutu ekliyoruz. Bu arada ekranda görüyorsunuzdur, yeni bir görsel ekledim. Bizim serimize katkı sağlayacağını düşündüğüm dropları pencere şeklinde ekledim arkadaşlar. Gemler var görüyorsunuz. İlerleyen levellerde J R'ye girdiğimizde bu gemleri kazandığımızda onları ekleyeceğim. Mavi kutu, yeşil kutu, kırmızı kutu, Superior Draki Box, Weapon Breaker ve benim en sevdiğim item Raptor'u ekledim arkadaşlar. Pazarımızı kurduk. Pazarımızda yeşil kutularımız satılmış. Hayırlı olsun. Yavaş yavaş kasamızda para birikmeye başladı arkadaşlar. Yani yetmiş level, yetmiş beş level civarında olursak paralar birikmeye başlayacak.
Draki'ye gireceğiz arkadaşlar. üç Draki'ye girdim. üç Draki'den maalesef ki Shell dışında herhangi bir şey alamadık. Draki'deki dropları bayağı kısmışlar. Bu arada demin Field Boss farmını gösterirken abi <laughs> bir tur döndüm. Herhangi bir drop alamadım. Hemen şöyle drop aldığım anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela demin S T R yüzük düşürdük. iki yüz K, üç yüz K'ya satılıyor abi. Çok güzel. Tabi satarken de çok seri olmuyor arkadaşlar. Hani onu da söylemem lazım. Anca ihtiyacı olan birisi olacak ve onun da parası olmayacak. Gelip o şekilde alacak arkadaşlar. O sebeple yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz. B D V'ye girdik arkadaşlar. B D V'de bizi tokat manyağı yaptılar. Kaçacak delik aradık ve hemen ışınlanıp kaçtık. Çantamda çok çerçöp birikti. yirmi bir M'de nakitimiz var arkadaşlar. O sebeple bir tane Magic Bag aldım. yedi nokta kırk dört M'e. En azından M S olur. İşte dediğim gibi çerçöp olur. Görev itemleri olur. Bunları çantamızda tutmak yerine Magic Bag'de tutmaya karar verdim. O sebeple yedi nokta dört M harcadık. Kasamız şu an on üç nokta dokuza indi. Müsait olmadığım zamanlarda oyun içerisinde yapacak bir şey olmadığı için sürekli pazar kuruyorum. Çünkü itemlerden bir tanesi iki tanesi satılsa bizim için güzel olacak. Gördüğünüz gibi Field Boss'lardan kastım ezik takı satılmış. Daha sonra da Weapon Breaker'ı koymuştuk. O da satılmış. Geçen bölüm düşürdüğümüz old takı maalesef ki satılmadı. Ne yapmamız lazım? Kırmamız lazım. İki tane düşerse kurtarırız. Bir tane düştü arkadaşlar. Oradan biraz zarar ettik ama zaten satıldığı yoktu. Bizim ihtiyacımız da yoktu. O sebeple kırdık. Evet, B D V'ye girdik. B D V'de ilk killimizi aldık dostlar. B D V'de de güzel P K dönüyor bu arada. Tabi partiniz de iyiyse severek oynayabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir sıkıntı olabilir. İkinci killimizi de aldık bu esnada. Mage'imiz de çok güzel şekilde çekti. Şöyle bir sıkıntı olabilir. Levelimiz yükseldikçe üst gruptaki oyuncularla karşılaşacağız B D V'de. Bu bizim için sorun teşkil edebilir. İtem bazında itemimiz yok çünkü. İlla ki yüksek levellerde karşıda olacak. O sebeple tokat manyağı olabiliriz. Evet, yeşil kutumuzu aldık. Güzel. Her yeşil kutu bizim için üç buçuk dört M para yapıyor arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Tekrar F T'ye girdik. Artık X kasmamız lazım. Fakat öncelikle görevlerle ilerliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Yaklaşık altı bölümdür. Neredeyse full görev yapıyoruz. Görevlerimiz azaldığı için ve bize kalan vakit de biraz arttığı için daha çok etkinliklere yüklenmeye başladım. Çünkü seri olarak ilk hedefimiz premium almak. Partimizi kurduk. sekiz kişi başladık. Fakat beş kişi kaldık. üç kişiyi kaybettik arkadaşlar. Volcanic Rock kesiliyor. Volcanic Rock'a çok yaklaşmıyoruz. Volcanic Rock kesildikten sonra şeytanı kesmede biz de yardımcı oluyoruz. Yine bir yeşil kutumuzu aldık. Çok güzel. Bir üç buçuk dört M daha kasamıza girecek arkadaşlar.
Tek tük kalan chat görevlerinden Flame Rock var arkadaşlar. Güncelleme ile beraber iki tane Flame Rock'ı D T K slotunun yan tarafına koymuşlar. kırk tanesini ağır ağır da olsa kestik. Daha sonra chat görevlerinden ilerlediğimiz için Red Dragon'un tırnağı lazımmış. Biz de yavaş yavaş slide ata ata kesiyoruz arkadaşlar. Onu da yere serdik. Hemen kutusunu açıyoruz. Tırnağımızı alıyoruz ve ikinci kankamız olan Folkwayne'in yanına gelip elli milyon eksimizi alıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım başka görev var mı, yok. Dediğim gibi boş vakit olunca ne yapıyorum arkadaşlar? Chat görevleri var mı yok mu onlara bakıyorum. Goblin chat görevi açılmış mı diye baktım. Maalesef ki açılmamış. Daha sonrasında iki tane yeşil kutumuz vardı. Onlar da satılmış. altı M daha para geldi kasamıza. B D V'ye girdik arkadaşlar. B D V'deki şanssızlığımız Priest'ımızın olmaması. O sebeple yenildik. Çıktık arkadaşlar. Öyle olmaz böyle olur. Dayak yiyeceksek de Priest'la dayak yiyelim diye bir B D V'ye daha girdim. Bu sefer iki tane tabii ki Priest'ımız var. Partimiz güzel dayanıyor. Ben de hemen Monu'yu aldım ve bu B D V'yi kazandık. Yeşil kutumuz hayırlı olsun. Geçen bölümde de bahsetmiştim Falcon görevini yapamadık diye. İki warrior bir de Priest Falcon görevini yapalım dedik. Ama arkadaşlar inanın zulüm. Priest'ımız üç defa falan yattı. Bir defa da Warrior'umuz yattı. Fark ettiyseniz Warrior geniye de kesiyor. Ben bilgisayar başındayım. Elle kesiyorum. Yukarıda da görüyorsunuz otuz yedi dakika geniyem var. Arkadaşlar herhangi bir geniye almadım. Çünkü geniye alacak zaten paramız yok. Onu geçtim. Durumumuz yok yani. <laughs> Geniye harcayacak paramız yok. Öyle söyleyeyim yani. Durum ve para burada aynı konuma denk geliyor ama o sebeple pazar kurduğumda arkadaşlar oturuyorum. Oturdukça da altı saatte falan altmış dakika kasabiliyorsunuz. Yani altı saat oturup bir saat süre kazanıyorsunuz geniye de. Ben de onları kullanıyorum. Falcon görevini bitirdik. Bize Stone Golem verdi. Stone Golem de bildiğiniz gibi çok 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 güzel bir farm slotu. Tekli slotta sadece Priest olabilir ama çiftli slotta Mage taktiği çok güzeldir. Sağ olsun bizi partilerine aldılar. Bu görevimizi de yaptık. Chat görevleri bizi oradan oraya sürüklüyor. Esland'dan E M C'ye, E M C'den C Z'ye sürüklüyor arkadaşlar. Biz de gidiyoruz.
Hemen bir F T'ye daha girdik. F T'deki sıkıntımız şu arkadaşlar. Tamam F T eyvallah güzel. Giriyoruz ama mage olmadığımız için mavi kutu alamıyoruz arkadaşlar. Meletimler illaki vardır alan ama ben alamıyorum arkadaşlar. Siz de sadece etkinliklere katılırım vesaire diyorsanız mage açın abi. Girin F T'nizi alın mavi kutunuzu yani. Bizim gibi burada maalesef yeşil kutuyla idare etmeyin. Tabii ki buna da şükür diyoruz. Çünkü serimiz için nakit akışı sağlıyor. Evet, yeşil kutumuzu aldık. üç tane de F T coin'imiz oldu. Bununla beraber ne yapıyoruz? Bir tane de mavi kutu alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra da pazarımızı kuruyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaklaşık otuz M sadece kutulardan gelecek satılırsa. Field Boss'tan düşen takıları da koydum. Yanına da saçma sapan M P renkli itemleri koydum. Evet, yeşil ve mavi kutularımız satılmış. Kasamız kırk iki M oldu arkadaşlar. Çok güzel. Geçen bölümde hedefimizden bahsetmiştim. Premium çekerken biz Gold Premium almayacağız arkadaşlar. D C Premium almayacağız. Farm atmıyoruz zaten. He, atar mıyız sonrasında? Sonrasında belki atarız. Atacağımız zaman da alırız. Biz çarımızı seksen üç levele götüreceğiz. O sebeple bize şu an gereken bence en mantıklı Premium Platinum Premium. O da yaklaşık oyun parasıyla düşündüğümüzde, oyun parasına çevirdiğimizde diyeyim, yaklaşık iki yüz otuz M civarında bizim şu an kasmamız gereken para iki yüz otuz M arkadaşlar. Şöyle yorumlar da geliyor. Hani önce Gold Prey al, sonra borçlan, kendine borçlan daha doğrusu. Sonra kastıkça ya da oradan gelen cash'lerle ödersin e, gibi yorumlar geliyor. Mantıklı mı? Mantıklı arkadaşlar. Sonuçta Gold Premium dört yüz cash'e denk geliyor. iki bin cash'le alıyorsun Gold Prey'i. Zaten bin altı yüzünü sana geri veriyor. Bir tane Trine veriyor. Bir de sekiz yüz cash veriyor. Cash'le işte ne yaparsın? Geniye geniye hammer alırsın. Yanına da Trine var. Onları satar. Oyun parasını çekersin abi. dört yüz cash'e gelir. Yani doksan lira civarına gelir. Bu da mantıklı ama bizim serideki hedefimiz seksen üç level yapabilmek arkadaşlar. O sebeple çok da uzatmadan yani Platinum Premium çekeceğiz. Pot ihtiyaçlarımız da oluyor arkadaşlar. Pot ihtiyacımı da satıcılardan da alıyorum tabii ki acil olduğu zaman. Ama acil değilse buy kuruyorum arkadaşlar. dört K'dan, dört buçuk K'dan.
B D V'ye girdik. Gördüğünüz gibi çok güzel P K dönüyor ya. İlk killimizi aldık. P K'nın güzel olmasının sebeplerinden biri de şu arkadaşlar. Hiç organizasyon yok, tamam mı? <laughs> Herkes Allah ne verdiyse önüne gelen kişiye dalıyor. Hatta ben bazen kızıyorum B D V'de. Şu şekilde kızıyorum yani biz varıyoruz abi. Tamam sprint basıyoruz ama hızlanabiliyoruz ama tam adam kovalarken bitiyor. İşte skill'le de aynı anda basamıyorsun onu, pot gibi değil. O sebeple o zaman çıldırıyorum. S V atmalarını istiyorum. Bazen de şöyle diyorum abi işte Price'da girin ya da Mage varsa önce Mage'lerine sonra Price'larına. Bir bakıyorum iki kişi Price'da, iki kişi Mage'de, iki kişi Warrior'u kesmeye çalışıyor. B D V'ler zevkli oluyor. Yeşil kutumuzu da aldık. Şimdi E M C Town'da Zalk var. Zalk'taki chat görevlerini aldık arkadaşlar. Greyoz ve Ape ile başlayacağız. Ama şu yandaki arkadaş Kosp ya. G F C Pachenko Kosp abi. Yıl olmuş iki bin yirmi üç, hala bu şekilde Kosp'la oynuyorlar. Artık moderatörler de biraz daha ilgilenirse seviniriz. Hemen A P görevimizi de yaptık abi. Zalk'a veriyoruz. beş M X alıyoruz arkadaşlar. Çok fazla değil, bizi çok ilerletmiyor fakat görev kalmasın diye hepsini yapıyorum. Daha sonrasında Baron ve Kardinal görevimiz var. Oturarak kastığımız Geniye'nin dakikalarını bitiriyorum arkadaşlar. Yaklaşık altı bölümdür sadece elle oynuyorum. Artık parmaklarım morarma noktasına geldi. Yarım saat bir saatte Geniye kasması bizim için iyi arkadaşlar. Bizi dinlendiriyor en azından, öyle söyleyeyim. Bu görevi de verdik. Daha sonrasında F T'ye tıklamak için F T alanına gittik arkadaşlar. Bu F T'ye de girdik. Çok güzel. Volcanic Rock kesilmek üzere. Volcanic Rock kesildikten sonra az önce de söylediğim gibi hep beraber şeytana dalıyoruz. Tabii ki partimizde Priest varsa, Priest'imiz yoksa izlemekle yetiniyoruz sadece. Burada R R skill yapmıyorum arkadaşlar. Slide'la kesmeye çalışıyorum. İki defa vursa zaten yerdeyim. Şeytanı da kestik abi. Yeşil kutumuzu aldık. Dediğim gibi F T'ler çok güzel ama keşke mavi kutu alabilsek. Yani bir yerine üç kazanmış olacağız ama yapacak bir şey yok. Yeşil kutuya da razıyız yani. Uruk-hai, Uruk Blade chat görevim var. otuz Uruk-hai, elli de Uruk Blade kesmem lazım. Bir tane partiye girdim. Uruk Blade'lerde bildiğiniz gibi K S savaş alanıdır arkadaşlar. İnanılmaz derece partiler birbirine K S atıyor. O görevi de bitirdik. Daha sonra yine chat görevimiz var. Garlong keseceğiz. Şöyle slide'la kesmeye çalışalım. Yanda da hemen Mage geldi, beni izliyor ne yapıyor bu diye. Abi yaptığımız bir şey yok. Her şey legal. Görüyorsun. Hemen düşen itemi de alalım. Folkwayne'e geldik.
Folkwayne'e görevimizi verip yavaştan bu bölümün de sonuna geleceğiz arkadaşlar. Farkındayım, bölümler, dakikalar su gibi ilerliyor. Bazen yorumlarda görüyorum daha seri video at diye. Arkadaşlar haftada iki video atıyorum biliyorsunuz. Pazartesi ve perşembe günleri saat on dokuzda. Pazartesi ve perşembe günleri saat on dokuzda vaktinizi yarım saatte olsa bana ayırırsanız çok mutlu olurum. Çok memnun olurum. Çarımız şu an yetmiş dört level arkadaşlar. Hemen şöyle X puanlarımızı verelim. Skill puanlarımızı verelim. Hafif Master'dan ilerliyorum ama birkaç level sonra tekrardan atak kısmına vermeye başlayacağım. Çünkü seksen level olduğumuzda seksen skillimizi açacağız. Yine benim için çok güzel geçen bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Her Şey Sıfırdan Elite Warrior Zero serisinin sizlerle birlikte daha da iyi yerlere geleceğine ben adım kadar eminim arkadaşlar. Yalnız yapmamız gereken biraz sabretmek. Çünkü ben ikinci bölümde seksen, üçüncü bölümde seksen üç olmak istemiyorum. Tüm detaylarıyla yaptığımız her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. O sebeple sabredersek sonuç gayet güzel olacak diye düşünüyorum. O zaman kapanışa geçelim arkadaşlar. Her Şey Sıfırdan Elite Warrior Zero bölüm yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.